Hoş geldiniz.
Nasıl dünyalar varmış böyle.
Gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi yapma da.
Pardon da Kemal Bey, ben sizin gibi alışkın değilim böyle ortamlara.
Bravo. Aynen böyle başla. Başla da bütün insanlar bizi fark etsin.
Bir kere ben sanatçıyım. Senden daha iyi rol yaparım.
Öyle mi? Tam isabet. Mesela buradan çıkana kadar susan oyuncu rolü yapsana. Bir dene bakayım. Ah, mükemmel. Buyurun.
Nereye?
Aradığımız kişiyi bulmaya. Burada kimseye bir sözün var mı?
Benim yok. Ama senin var galiba.
Ha, o benim arkadaşım.
Sevindim.
Sakin ol Nihan. Sakin ol. Bu sadece bir oyun.
Sen birini arıyorsun ha?
Evet, birini arıyorum. Tanıdığım birini.
Belki ben tanıyorumdur.
Ama artık pes.
Adı Kara. Tanıyor musun? Nihan.
Sıkıldım.
Eğlen o zaman. Baksana çok güzel müzik çalıyor. Müzik dinle.
Yedi bitirdi seni, yedi bitirdi.
Nihan abartıyorsun.
Kemal.
Bana bak, söyle şuna eline koluna mukayyet olsun. Eğer olmazsa o elini kolunu senin kırarım.
Arkadaşın agresif.
Agresif.
Agresif değil aslında. Onun birazcık kafası takıldı. Nihan ne yapıyorsun?
Ne?
Alır mısınız efendim? Teşekkürler. Siz?
Teşekkürler.
Çok özür dilerim.
Ah ya, tüh. Şansa bak.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Eğlen dedin, eğleniyorum işte. İşte şimdi burası ilgimi çekmeye başladı.
Nihan nereye?
Göreve. Biz burada birini arıyoruz, hatırlatırım. Selamlar.
Kemal. Nerede kalmıştık? Ha? Ne oldu?
Hı?
Keyfin kaçtı.
Yo.
Sen birinden bahsediyordun. Karen mıydı adı?
Evet. Onu tanıyor musun?
Neden arıyorsun?
Onu tanıyor musun, tanımıyor musun? Sen bana onu söyle.
Buraya eğlenmeye gelmemişsin.
Teşekkür ederim.
Polis mi sen yoksa?
Polis falan değil. Ne polisi?
Kötü olmuş biraz.
Sen gel bakayım benimle. Bırak şunu. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz.
Ne oldu da durduk yerde delirdin yine ya?
Durduk yerde mi? Adam gelmiş sana kadeh veriyor.
Su o Kemal, su.
Su mu? Bundan sonra su falan da içmiyorsun o zaman. Bitti. Yürü.
Bir problem mi var?
Yo, iyiyiz.
Artistlik yapma lan.
Sen önce hanımefendinin elini bırak.
Ha, bayağı kaşı diyorsun.
Kemal! Kemal ne yapıyorsun?
Burası karışıyor. Yürü.
Gel buraya gel gel gel. Gel. Ne oluyor ya? Çabuk. Ne oluyor ya? Hayırdır abi, ne oldu? Koş! Koş! Ne oldu? Ne oldu? Ah!
Topum, topum, topum.
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Topum kırıldı.
Ah sen benim başımın belasısın. Ah!
Koş kahramanım, koş!